2021 yılında, 2020 yılı aslında şey olarak baktığımızda, o tarihlere baktığımızda altcoin boğası başlamadan önce Ethereum'un ciddi bir boğası başlamıştı değerli arkadaşlar. Peki neden Ethereum'un boğası başlamıştı ve Ethereum yükselişinden sonra altcoin'lerin boğası başlamıştı? Bu konuyla alakalı fikriniz eminim ki vardır. Olmayan arkadaşlar için ben hemen burada kısa bir öz bir şekilde anlatayım. Çünkü o dönemlerde böyle ağ içerisinde altcoin üretebilecek belli başlı ağlar vardı. Bunların en başında ve hacim olarak en yüksek olanlardan bir tanesi Ethereum ağıydı. Mesela o döneme baktığınızda hype yapmış olan, ciddi yerlere gelmiş olan meme tokenların, işte altcoin'lerin çoğu Ethereum ağı üzerinden oluşturulmuş olan kripto paralardı değerli arkadaşlar. Fakat günümüze gelmiş olduğumuzda ise şöyle bir bakıyoruz ki Solana ağı var, AVAX var gibi gibi bir sürü ağ içerisinde altcoin oluşturabileceğiniz ağlar mevcut. Ve haliyle de bu Ethereum tarafında çok fazla bir şekilde yükselişi getirmiyor. Mesela genel Twitter'daki veya genel YouTube'daki yorumlara baktığınızda altcoin boğasının başlayabilmesi için Ethereum'un öncelikle hype yapması gerekiyor diyorlar ya. Artık önümüzdeki boğa sezonunda bunu beklememize gerek yok. Neden? Çünkü Ethereum artık çoğu altcoin'lerden ayrıştı ve hacim bulamaz hale geldi. Bundan 4 sene önceki fiyat 2600 dolar olan Ethereum şu an günümüze gelmiş olduğumuzda ise yine aynı fiyatlarda seyrediyor. Çünkü Ethereum'un içerisine altcoin'lerden dolayı bir hacim girmiyor. Bu ilerleyen zamanlarda belki çok farklı bir şekilde yön alabilir. Mesela Ethereum kendi bir yine altcoin'i çıkartıp piyasaya sürüp ciddi bir hacim toplayıp kendini de 10.000 dolar seviyelerine atabilir ama şu an Vitalik tarafına baktığımızda bunu çok fazla göremeyecek gibiyiz. Aslında şu an bu videoda, daha doğrusu videonun başından bu yana kadar anlatmaya çalıştığım şu. Altcoin'lerin boğasının gelebilmesi için bizim Ethereum'un boğa yapmasını beklememize gerek yok arkadaşlar. Çünkü artık altcoin'ler Ethereum tarafından tamamen ayrıştı. Bu videoda sizlere Ethereum'la alakalı ince detayları anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Hemen isterseniz videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçelim. Bir satış var. Bu 10 satışta dikkatimi çeken çok önemli bir olay oldu. Ondan dolayı sizinle paylaşmak istiyorum ve bununla aynı eşdeğerde olan belli başlı projeler var. Onlardan da yola çıkarak neden bu kadar çok sıcak baktığımı sizlere anlatacağım. Yorumlar ve açıklama kısmında bir link olacak. Buradan da alım satım yapabilirsiniz. Tamamen kendinizi çok yormayacak, üzmeyecek şekilde yaparsanız sevinirim değerli arkadaşlar. Size sıcak gelmese zaten yapmayın. Şimdi bunun projenin mantığı şu. Arkadaşlarınızın arasında bahis alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınızla bir iddiaya girdiniz, bir şey oldu. Ona benzer gibi olayları direkt olarak diyorsun ki gel o zaman böyle yapalım, şöyle yapalım diyorsun. Bunun üzerinden belli başlı bir bahis alabiliyorsunuz. Bakın bir kumar veya buna benzer bir şey değil. Bilginiz olsun. Bunu vurgulayarak size anlatıyorum arkadaşlar. Bu önemli bir detay aslında. Şimdi buna benzer olan birkaç tane proje var aslında ve bu projelerde Belli başlı bir hype'ı yakalamış arkadaşlar. Şimdi buna benzer olandan bahsediyorum. Bu proje o değil. Roll Bitcoin varmış mesela öncesinde. Ciddi fiyatlanmalarını gerçekleştirmiş. Bununla aynı mantık çerçevesi içerisine gidiyor ve içerisine hacim bulabilme konusunda gerçekten önemli. Ve baktığınız zaman Uniswap gibi şeyde listeli. Daha borsalarda listelenmemiş. Demek ki bu borsalarda listelense gerçekten fiyat anlamında yukarı yönlü hareketlerini yapacak yani. Ona bağlı olarak zaten bunu söylüyorum. Ön satış web sitemizin şeyi bu. Ön satışımızın web sitesi bu değerli arkadaşlar. İçerisinde birçok detay mevcut. Burada görmüş olduğunuz üzere de marketin içerisinde de veya buna benzer şeylerin hepsine ulaşabiliyorsunuz. Alım yapmak isterseniz de çok basit, artık bunun mantığını aslında sizlere çok anlatmasak da olur. Mesela Connect dediğiniz zaman açılıyor. Phantom, MetaMask veya diğer işte kaç tane cüzdan varsa istediğinizi buna bağlayıp buradan alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir PLV şu an için 0.09 sent civarlarında satılıyor. Bunların parça parça satışları gerçekleşiyor biliyorsunuz. Şu an içinde 160 bin dolara yakın bir satış, zaten ön satış gerçekleştirilmiş. Burada bakın yine söylüyorum, kendinizi üzmeyecek şekilde bu olayları yaparsanız sevinirim. Şöyle güzel yanlarından bir tanesi de var. Erken yatırım, eğer erken yatırımcı olarak bunun içerisine girerseniz tüm ekosistemden %35 gelir payını alıyorsunuz ve merkezi olmayan oyun ve tahmin piyasalarına direkt olarak kendinizi atmış oluyorsunuz. Yani bunun ön satışından aldığınızda genel olarak buranın ekosistemin içerisinden gelirden %35'lik bir payı size tamamen ayırıyorlar. Çünkü ilk yatırımcılar siz olduğunuzdan dolayı, ilk siz girdiğinizden dolayı bunu gerçekleştirebilirsiniz. Web sitesini gezmek isterseniz de ben yine yorumlar ve açıklama kısmına koyacağım. Kaçırmayın derim. Şu an görmüş olduğunuz üzere Ethereum grafik ekranı karşımızda açık. 2514 dolar seviyelerinde bu video hazırlanırken ki Ethereum'un fiyatını görebiliyoruz. Bitcoin düşünün yani, bakın Bitcoin 110 bin dolar seviyelerine, 111 bin dolar seviyelerine çıkmasına rağmen Ethereum'da hiçbir hareketlilik yaşanmıyor. Çünkü Ethereum'un içerisine girebilecek bir para mevcut değil. Çoğu altcoin'e baktığınızda, yani Ethereum'dan ayrışmış olan altcoin'lere baktığınızda Ethereum'dan daha fazla hacim içeriye giriyor. Ethereum'dan daha fazla insanlara para kazandırıyor ve haliyle Ethereum çok fazla ilgi çekici bir ağ olmaktan çıktı. Artık insanlar buradan tamamen uzaklaştırdı. Bazı arkadaşların Ethereum'la alakalı ciddi fiyat tahminleri oluyor. 15 bin 20 bin dolar seviyelerinde Ethereum'un böyle tap yapacağını söylüyor. Bunlar genel olarak ne oluyor? İnsanlardan etkileşim alabilmek, Ethereum'a zararda olanların işte o birazcık böyle dopamini salgılayabilmek için bu yapılan yorumlardan bir tanesi oluyor ama bizim her şeyden öte beklentilerimiz 8.000 ve 9.000 dolar seviyeleri diyebiliriz arkadaşlar. Ama bunun öncesinde gerçekten daha doğrusu Bitcoin'in komple dominans olarak ortalığı salması lazım. Çünkü para bir türlü içeriye girmiyor. Olmayan para suni bir yükseliş gerçekleştiriyor Bitcoin tarafında. Trump etkisi ve buna bağlı şeylerden dolayı gerçekten bakın bunu içtenlikle söylüyorum, suni bir yükseliş gerçekleşiyor. Bunu suni bir yükseliş gerçekleştiriyor Ya olayını nereden anlayabiliriz? Çünkü Trump ne zaman çıksa bir açıklama yapsa Bitcoin ona bağlı olarak bir geri düşüş yaşıyor. Ama baktığınız zaman dominansta herhangi bir düşüş gerçekleşmiyor arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerdeki videoda size bahsettiğim gibi Bitcoin'in dominansında sert bir kırılım gerçekleşmesi lazım. %50 seviyelerin altına en aşağı düşmesi lazım ki Ethereum, altcoin'ler ve buna benzer belli başlı projeler hype yapsın ve yukarı yönlü fiyatlarını gerçekleştirsin. Mesela şu an Ethereum günlük grafikte açık baktığımızda RSI zaten yukarı yönlü çok fazla şiştiğini gösteriyor ve 50 seviyelerine doğru bir retestin gerçekten yapacağını bize gösteriyor. Yine bir 881 olayları var ama bu bahsetmiş olduğumuz 881 olayları mesela şu anki fiyattan baktığımız zaman kaça kadar gelmiş? %50'lere kadar, %60'lara kadar bir düşüşten bahsediliyor. Yani o arkadaşların bahsettiği. Tabii ki de bu düşüşler çok yakın zamanda olabilmesi ihtimal düşüşler değil arkadaşlar. Ethereum'un o seviyelere şu an sert bir şekilde düşmesi demek gerçekten piyasanın allak bullak olduğu anlamına geliyor. Evet, ne kadar çok hacim olması, ne kadar çok talep olması veya buna benzer madencilikle alakalı çok fazla ileri değişiklikler yaşanmasa da Ethereum bu kadar kalitesiz bir proje değil ve bir anda %50'lik mumu zaten bunda göremezsiniz. Kademeli olarak bile şu an düşebileceği ilk destek noktası yine 1800 ve baktığınız zaman 1500 dolar seviyeleri. Şu an için bu konularla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Yorumlardan dediğim Twitter yorumlarından yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.